Herkese merhaba. Konuğum Peugeot E üç bin sekiz. İzleyenler hatırlayacaktır. Kısa bir süre önce yeni Peugeot üç bin sekizi test etmiş, sizlere aktarmıştım. Bu otomobilde, e, Peugeot üç bin sekizin tamamen elektrikli versiyonu. Dolayısıyla öyle otomobilin genel özelliklerini anlatmak yerine bu videoda, e, tamamen otomobilin enerji tüketimi, e, menzili en önemlisi, e, ve, e, hibrit versiyona olan farklılıklarına odaklanacağız. E, bakalım elektrikli versiyon, e, yarı hibrit versiyondan ne gibi özelliklerle ayrışıyor? Evet, e, elektrikli otomobil kullanmanın nazlı yönleri de var tabii. E, dün akşam aracı park etmeden önce şarj etmek istedim. Şarjım çok azdı. E, bir yerde arızalıydı, bir yerde doluydu, bir yerde otoparkçı sorun çıkarttı. E, velhasıl çok fazla lafı uzatmayayım. E, dün akşam şarj etme olanağı bulamadım. Normalde her zaman otomobilimi park ettiğim, abonesi olduğum yerde, e, e-şarjın A C'si var. E, orada akşamdan takarım. Sabaha kadar yüzde yüze ulaştırırım. yüzde yüz ile İstanbul Eskişehir yoluna çıkarım diye hayal ediyordum. Böylece gerçekten tam şarj ile uzun yol menzili görme şansımız olacaktı. Ee, ama öyle olmadı. Şu an sabahın saat altısı. Ee, kendime en yakın e-şarj noktasına ulaştım. Ee, hızlı şarj ile şarj ediyorum. Ee, bakalım ne kadar sürede ne kadar şarj verecek bize. Ben buraya vardığımda şarj yüzde on sekiz idi. Ee, kalan menzil ise kırk sekiz veya kırk dokuz kilometre idi. Ee, şarja bağladım. Şarj ediyor şu an. Ee, çok kısa sürede birkaç dakika içerisinde şarj yüzde yirmi sekiz, e, menzilde, olası menzilde seksen yedi olarak veriyor. E, yüzde yüze ulaştırmak için zorlarsam, ki bu zaten hızlı şarjda önerilmiyor, bir saat kırk iki dakika diyor. Bir bakalım şarj noktasındaki durum nedir?
Evet, e, burası sistem üzerinde yüz otuz K W gözüküyor. E, şarj cihazı şu an yüz sekiz K W ile dolumunu yapıyor. E, bu ritmi ne kadar koruyacak ara ara kontrol edeceğim. Nereden sonra düşmeye başlıyor onu da kaydedeceğim elbette. Evet, tahmin ediyorum on dakika civarında e, şarj bu noktaya geldi. Şu an e, şarj yüzde elli dört. E, bunun karşılığında öngördüğüm menzil iki yüz yirmi bir kilometre. E, tam şarj için ısrar edersem bir buçuk saat vaktimiz olacak. Burada bekleme süremiz olacak. Bir bakalım şimdi şarj noktası e, kaç K W ile şarja devam ediyor. Evet, şarj hızı yetmiş beş K W'ye düştü. Ee, muhtemelen yüzde seksene yaklaştıkça düşürmeye devam edecek. Ee, bakalım yüzde seksenimize kaç dakikada ulaşmış olacağız. yüzde seksen civarında da şarjı kesip yola devam etmeyi, yola çıkmayı düşünüyorum. Evet, şu an şarja başladığım andan itibaren yaklaşık yarım saat süre geçti. Ee, şarj şu an yüzde yetmiş dört. Olası menzil üç yüz elli beş kilometre. Bakalım şarj noktası hangi hızla şarj etmeye devam ediyor, ona bir bakalım. Şarj hızı altmış K W'ye kadar düştü. Ee, normal olması gereken de bu. Ee, bana vermiş olduğum menzil, e, yapmak istediğim kilometreye şu an denk geliyor sayılır. Ama elbette uzun yolda koşullar değişeceği için, e, biraz daha devam edeceğim şarja. E, bakalım yüzde seksen, hatta belki yüzde seksen beşte ne olacak? Evet, şarjımız yüzde seksen dört. Ee, olası menzilimiz dört yüz yirmi yedi. Ee, tam şarj için ısrar edersem bir saat on bir dakika daha beklemem gerekiyor. Elbette beklemeyeceğim. Ee, bakalım bu arada şarj hızımız ne durumda? Komşu geldi. İkinci üniteye de bir tane, e, araç geldi şarj için. Ee, şimdi o bağlanınca şarj hızı daha da düşecek mi düşmeyecek mi onu da merak ettim. Ona da bakacağım.
Evet, bizim şarjımız yüzde seksen dört, kırk üç K W ile şarj ediyor şu an. Ee, bakalım, biraz bekleyelim. Ee, yan tarafa ikinci bir, e, ikinci üniteye başka bir araç şarja bağlandığında şarj hızını keskin bir şekilde düşürecek mi, düşürmeyecek mi, onu merak ettim açıkçası. Şimdilik koruyor gibi. Ben bu arada yüzde seksen beş şarja ulaştım. yüzde seksen beş şarj bizde nasıl bir menzile denk geliyor, ona bir daha bakalım. Evet, yüzde seksen beş şarj bizde dört yüz kırk bir kilometre menzile denk geliyor. Elbette bu yol bilgisayarının, e, şu anki kullanıma bağlı olarak önerdiği, hesapladığı. E, bundan önceki sürüşüm şehir içi ağırlıklı olduğundan, e, ona göre bir hesap yaptı muhtemelen. Ben şimdi, e, otoyola çıkınca yüz yirmi yüz otuz gibi, e, otoyol hızlarına seyredince tüketim değişecek. E, dolayısıyla menzil hesapları da değişecek. E, bakalım durum nasıl gelişecek. E, navigasyondan baktım. E, tahmini üç yüz kilometrelik bir rota beni bekliyor. Bu üç yüz kilometrelik rotayı tek bir şarjla tamamlayabilir miyim? Yoksa, e, yolda bir daha bir şarj molası vermek zorunda kalacak mıyım? Bunu yolda göreceğiz. Evet, aşağı yukarı kırk beş dakikadır şarj ediyoruz. Ee, bataryamız şu an yüzde seksen yedi dolu. Ee, bunun karşılığında tahmini dört yüz elli beş kilometre gibi bir menzil veriyor bana. Ee, eğer yüzde yüz tam şarj için ısrar edersem de bir saat yedi dakika daha sürer diyor. Ee, son kez bir şarj hızı hangi seviyeye düşmüş ona bir bakalım. Sonra da yolumuzu çıkalım artık. Görüldüğü üzere, e, şarj hızı yirmi dört K W seviyelerine kadar düştü. E, gerçekten de yüzde seksen, yüzde seksen beşten sonra, e, şarj için, hızlı şarj için beklemenin, ısrar etmenin bir anlamı yok. Çok fazla vakit kayboluyor. Dolayısıyla yolda bir kahve molası vererek tekrar desteklemek ihtiyaç halinde daha iyi olacaktır.
Evet, yola çıkmadan önce son bir durum değerlendirmesi yapalım. Bu e, ikinci yol bilgisayarı, Rota iki diye e, adlandırmış Peugeot ekibi bunu. E, teste başladığım andan itibaren yüz doksan dokuz kilometre e, şehir içinde kısmen yoğun trafik, kısmen akıcı trafik, kısmen e, daha rahat bağlantılar yol yapmışım. E, ortalama hızım yirmi altı kilometre bölü saat olmuş. E, bunun karşılığında da yine ortalama enerji tüketimi on altı nokta sekiz kilowatt saat bölü yüz kilometre olarak gerçekleşmiş. Şimdi yola çıkmadan önce Rota bir adındaki ilk ekranı sıfırlıyorum. Ee, bu şekilde yola çıkıyorum. Yola çıkarken şarjımız yüzde seksen sekiz. Ee, olası menzilimiz dört yüz altmış beş kilometre. Yol bilgisayarımızı sıfırladık. Ee, İstanbul'dan yola çıkıp Eskişehir'e gideceğim. Ee, navigasyon üzerinden baktım. Yapmam gereken yol üç yüz kilometre. Ee, bu dört yüz altmış beş kilometre menzil vaadi uzun yolda nasıl gerçekleşiyor? Ee, tek bir şarjda üç yüz kilometreyi gidebilecek miyim, gidemeyecek miyim? Ee, bütün bunları yolda göreceğiz. Bu vesileyle yola çıkmadan önce şöyle bir yeni Peugeot üç bin sekizin, e, karanlıkta iç aydınlatma ortamını, ambiyans aydınlatmasını göstermiş olayım. Gerçekten de, e, albenisi yüksek, çekici bir görüntü söz konusu bana göre. Evet, yüz otuz kilometre kadar yol gelmişim yol bilgisayarını sıfırladıktan ve yola çıktıktan sonra. Ee, bu süre içerisinde enerji tüketimi on dokuz nokta dört kilowatt saat bölü yüz kilometre. Ee, şarjımız yüzde elli üçe düştü. Ee, bu sürüş koşullarına göre, e, yol bilgisayarının hesaplarına göre, e, kalan menzil iki yüz on bir kilometre. Ee, Eskişehir'e varış için ise, e, yol bilgisayarı, navigasyon daha doğrusu, e, yüz otuz üç kilometre veriyor. E, buna göre şimdilik, e, hedefe tek bir şarjla varılabilecekmiş gibi görünüyor. Bu arada sürüş özellikleriyle ilgili bir takım bilgiler aktarmak istiyorum. Ee, elektrikli üç bin sekiz, e, bir içten yanmalı motorun da olmaması itibariyle, e, yüz yirmi yüz otuz kilometre bölü saat hızlara kadar son derece sessiz bir şekilde yolda adeta süzülüyor. Ee, elbette yüz otuz yüz kırklardan sonra çok fazla denemedim. Ee, menzil hesabı ve tek bir şarjla hedefe varma hesabı yaptığım için çok yüksek süratleri denemedim ama ara sıra, e, sürüş özelliklerini, yol gürültüsünü, rüzgar gürültüsünü duymak adına ara sıra bir dokundum. E, yüz otuz yüz kırklardan sonra haliyle, e, ön cam bölgesinde, A sütunu bölgesinde bir rüzgar sesi oluşmaya başlıyor ancak rahatsız edici boyutta değil. Asıl bu rüzgar sesinin, e, daha yoğun duyulma nedeni bir içten yanmalı motorun olmaması. Normalde bu gibi sürüş ortamlarında motorun da sesini duyuyor olacaktık. E şimdi içten yanmalı bir motor olmadığı için, e, bir elektromotorla son derece sessiz bir sürüş deneyimlediğimiz için, e, rüzgar sesi biraz daha fazla duyuluyor gibi oluyor ama inanın son derece sessiz, e, bir sürüş ortamı söz konusu. Bunun dışında hatırlarsanız, e, videonun başında ne dedim? E, üç bin sekiz ile E üç bin sekiz arasındaki en önemli farklılıklardan biri, e, bataryadan kaynaklanan, e, beş yüz kilogram kadar ağırlık farkı. E, elektromotorun daha güçlü olması, e, performans konusundaki olası endişeleri tamamen ortadan kaldırıyor. E, sadece kağıt üzerindeki sıfır yüz hızlanma değerleriyle değil, E üç bin sekiz, e, gerçek yaşamda sürüş koşullarında da son derece canlı, dinamik ve akıcı bir sürüş sunuyor. E, kesinlikle herhangi bir, e, performans endişesine yer vermiyor. E, sadece şehir içi ve çevre yollarındaki yasal hız sınırları içerisinde değil, e, uzun yolda da, daha yüksek hızlarda da, otoyol sürüşlerinde de, rampalarda da, e, gaza dokunduğunuzda o ivmelenme hissini veriyor. E, herhangi bir, e, performans eksikliği, herhangi bir güç eksikliği, güç zayıflığı hissettirmiyor. Gaza dokunduğunuz anda o hızlanmayı alıyorsunuz, en azından yasal hız sınırları dahilinde.
Bunun dışında yine üç bin sekiz ile tamamen elektrikli E üç bin sekiz arasındaki farklılardan biri e, otomobilin virajlarda sunmuş olduğu hissiyat. E, yine tekrar ediyorum, e, elektrikli versiyon beş yüz kilogram kadar daha ağır. E, ancak bu ağırlık bataryanın araç zemininde olmasından kaynaklı e, ağırlık merkezini de aşağıda tutuyor. E, bunun bir yansıması olarak, şimdi gerçekten bilmiyorum, e, mühendislik elektrikli versiyonda daha, daha farklı bir süspansiyon kurulumu tercih etmiş mi? Yani amortisörler farklı mı değil mi? Bu konuda bir bilgim yok. E, günün sonunda son kullanıcıyı ilgilendiren bir noktada değil bence. E, bizim için ne önemli? Bizim için yolda kullanım esnasında bize vermiş olduğu his önemli. E, E üç bin sekiz daha ağır olsa da bu ağırlığın bataryanın araç zemininde olmasından kaynaklı olarak e, virajlarda hibrit versiyona, yarı hibrit versiyona kıyasla bana göre daha dengeli geldi. E, demek ki o bataryanın e, araç zemininde olması, ağırlık merkezinin aşağıda olması e, daha dengeli bir yapıyı beraberinde getiriyor. Bu dengeli yapının yansıması olarak da o virajlarda yana yatma eğilimi daha azmış gibi hissettim ben. E, otomobil yolda son derece dengeli, e, son derece dinamik bir şekilde virajları alıyor. Herhangi bir şekilde tedirgin etmiyor. Evet, e, hedefimize vardık. Eskişehir'deyim. Daha doğrusu Eskişehir'in girişindeyim. üç beş kilometre var Eskişehir merkeze. E, son durumu aktarmak istiyorum. E, yola çıktığım andan itibaren, yani yol bilgisayarlarını sıfırladığım andan itibaren iki yüz altmış yedi kilometre yol gelmişim. E, buraya vardığımda da e, menzil bitti bitmek üzereydi. Aşağı yukarı işte on kilometre civarında bir menzil kalmıştı. on on iki kilometre civarında bir menzil kalmıştı. Buna göre e, iki yüz doksan kilometre yol yapmışım yüzde seksen beş şarjla. Yanlış hatırlamıyorsam ya yüzde seksen beş ya da yüzde seksen altı ile şarjdan çekmiştim e, aracı. E, dolayısıyla yüzde seksen beş şarj ile uzun yola çıkılacak olursa e, takribi iki yüz seksen kilometre gibi bir menzili öngörmek gerekiyor. Ancak Şimdi şöyle bir şey var. Ee, yola çıktığımda hava sıcaklığı altı yedi derece civarındaydı. Ee, tüketim yirmi kilowatt saat bölü yüz kilometrenin altındaydı. Uzun süre on sekizlerde, on sekiz buçuklarda falan gezdi. Ee, İznik'te otoyoldan ayrılıp da e, dağ yoluna girince e, hava sıcaklığı inanılmaz düştü. iki üç derecelere düştü. Her ne kadar otoyol hızım daha yüksek ve dağ yolundaki hızım daha düşük olsa da dağ yolundaki tırmanmalar artı dağ yolundaki tırmanmalardan çok hava sıcaklığının iki üç derecelere düşmüş olmasıyla e, enerji tüketimi yaklaşık yirmi iki kilowatt saat bölü yüz kilometre civarına kadar çıktı. Bilecik'ten sonra e, yol biraz daha akıcı olmaya başlayınca tekrar yirmi bir kilowatt saat bölü yüz kilometre civarına düştü. E, şu an ekranda görünen tüm yol boyuncaki ortalamam, yani iki yüz altmış yedi kilometrenin ortalaması yirmi bir nokta iki kilowatt saat bölü yüz kilometre. Bu ortalamayla e, dediğim gibi iki yüz seksen kilometre civarında bir menzil öngörmek lazım. Hava daha soğuk olmasaydı daha iyi olur muydu? Muhtemelen olabilirdi ama ne kadar fark ederdi kestiremiyorum. Bunun dışında e, yüzde seksen beş şarjla yola çıktım. E, toplam kapasitenin yüzde yetmiş, e, toplam kapasitenin yetmiş üç kilowatt saat civarında olduğunu düşünürsek, ben yüzde seksen beşte yola çıktığımı da hesaba katarsak ben aşağı yukarı altmış kilowatt saat e, enerjiyle yola çıkmış oldum. Öyle hesaplıyorum kabaca. E, bu da üç aşağı beş yukarı yirmi kilowatt saat e, bölü yüz kilometre enerji tükettiğim hesaplanırsa zaten üç yüz kilometre menzile denk geliyor. Eğer e, tam şarj yapabilmiş olsaydım, yüzde yüz şarj ile yola çıkmış olsaydım bu durumda da üç yüz değil dört yüz kilometre civarında bir menzil karşımıza çıkacaktı. Ee, dediğim gibi buradaki en önemli etken sanırım e, hava sıcaklığının aşırı düşmüş olması oldu. Bu da bizim menzilimizi daha da geriye çekti çünkü enerji tüketimi arttı. Bunun dışında e, ilk testin ilk aşamasından itibaren e, toplam durumu da buna eklemek gerekiyor elbette. Sadece uzun yol e, tüketimi ve menzili değil. E, aracı aldığım, teste başladığım andan itibaren dört yüz altmış altı kilometre yol kat etmişim.
Ee, ortalama hızım kırk bir kilometre bölü saat. İşte bu şehir içi sürüş denemeleri olsun, e, çevre yolu sürüş denemeleri olsun. Artı İstanbul Eskişehir uzun yol da dahil buna, tüm toplamı söylüyorum. E, tüm bunların e, enerji tüketim ortalaması ise on dokuz nokta üç kilowatt saat bölü yüz kilometre. Yani e, aslında şehir içi, çevre yolu artı otoyol, yani uzun yol, hepsi birlikte karma bir değer yakalayacak, bahsedecek, ifade edecek olursak bence bu doğru bir karma değer. on dokuz nokta üç kilowatt saat enerji tüketiyor Peugeot E üç bin sekiz. Evet, böylece bir videonun sonuna daha gelmiş olduk. Ee, dediğim gibi e, tamamen elektrikli E üç bin sekiz son derece keyifli bir otomobil. Ee, yarı hibrit ile kıyasladığımda elbette e, şarj ve menzil gibi e, unsurları dikkate alarak, öngörerek, hesaplayarak kullanmayı gerektiren bir otomobil. Ama bu bütün elektrikli otomobiller için geçerli. Ee, eğer şarj ve menzil kaygınız varsa hala yarı hibrit versiyonu e, önermek durumundayım. Ama e, evde veya iş yerinde ikisinden birinde şarj olanağımız varsa e, elektrikli versiyonun sürüşü oldukça keyifli. Ben çok beğendim. Sessiz olması çok güzel, gücünün kuvvetinin yerinde olması güzel, e, yoldaki sürüş ve davranışları e, çok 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 daha güzel. Dediğim gibi o bataryanın zeminde olması e, ağırlık dağılımını çok güzel ayarlıyor. Bu da daha dengeli bir otomobil yapıyor. E, sürmesi daha da keyifli oldu. Bana göre en azından ben öyle hissettim. E, gelelim fiyatlara. Videonun başında da söylemiştim. E, bu otomobil daha önce test ettiğim, izleyenler e, hatırlayacaktır, yarı hibrit versiyonla aynı donanıma sahip. Zaten e, yarı hibrit versiyon gibi Allure ve G T olmak üzere yine iki donanım seviyesi söz konusu. E, daha önce G T donanım test etmiştim. Yine G T donanım test ettim. Focal ses sistemi artı e, opsiyon olan Nappa deri koltuklar yine burada da var. Eğer e, tamamen elektrikli E üç bin sekiz satın alacak olursanız e, bugünkü fiyatla bir milyon sekiz yüz altmış sekiz bin lira.
Test ettiğim G T donanım için e, bugünkü fiyat iki milyon beş yüz elli sekiz bin lira. Buna yine e, fokal ses sistemi ve Nappa deri koltukları ayrıca eklemek gerekiyor. Durumlar böyle. E, umarım elektrikli araç almayı düşünenler için kılavuz niteliğinde olmuştur. E, umarım sadece şehir içinde değil, e, şehir dışında kullanılması halinde bizleri neler bekliyor? E, bunu da size aktarabilmişimdir. Beni dinlediğiniz, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, her zaman olduğu gibi e, hatırlatmak istiyorum, rica ediyorum. E, sizlerin desteği çok önemli. Dolayısıyla lütfen oraya bir beğeni bırakmak çok zor değil. Bir beğeni bırakabilirsiniz. Sorularınız varsa yorumda buluşalım. Elimden geldiğince cevap veririm ve elbette her zaman olduğu gibi lütfen takip etmeyi unutmayalım. Çok teşekkür ediyorum. Kazasız belasız.